Din kültürü dersi parçalanarak kaldırılıyor. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersi parçalanarak kaldırılacak, yerine seçmeli halk kültürü kültürel değerler dersi getirilecek. Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı tarafından iki bin beş Eylül'ünden itibaren İlköğretim Okullarının dört sınıfında başlatılmak üzere önerilen ders programında Halk Kültürü Kültürel Değerler adıyla yeni bir seçmeli ders yer almaktadır. T T K Başkanı Ziya Selcuk, Gazi Üniversitesi'nde verdiği konferansta kültürel değerler adında bir ders koyduk ama içini neyle dolduracağımızı biz de bilmiyoruz şeklinde talihsiz bir açıklama yapmıştı. yirmi sekiz Mart iki bin beş. Aynı günlerde Ankara Dil Tarih ve Coğrafya Fakültesine bağlı Halk Bilimleri Bölümü öğrencilerine öğretmenleri tarafından müjdeli bir haber verilmiş, İlköğretim okullarında zorunlu seçmeli ders olarak Halk Kültürü dersi konuluyor, siz bu dersin öğretmeni olacaksınız denilmişti. Hatta, T T K Başkanlığı, bölüm öğretim üyelerinden dersin kitabını yazmalarını istemişti, komisyon kurdurmuştu. Ancak, kitabın içeriğiyle ilgili bir anlaşmazlık doğmuş olmalı ki kurulan komisyon kitabı yazmadan dağıtıldı. Bu bilgiyi bir kenara not ettikten sonra dönelim okullarda kültür sözcüğünün geçmekte olduğu tek bir derse, din kültürü ve ahlak bilgisi dersine. İlginç bir zamanlamayla. Yabancı bir şirket olan Span danışmanları tarafından hazırlanan temel eğitime destek programının beş Eylül'den itibaren yürürlüğe girmesine birkaç ay kala, Alevi Bektaşi Federasyonu ve Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu tarafından zorunlu din dersine hayır kampanyası başlatılmıştır. Bu iki sivil kuruluş yayınladıkları ortak imzalı bir kitapçıkta demekte ve eylemlerini on iki Eylül'e kadar sürdüreceklerini belirtmektedirler. Talim ve Terbiye Kurulu'nun gelecek yıl uygulanmasını istediği ders programında zaten parçalanarak kaldırılacak olan bu ders, Alevi ve Bektaşi dernekleri tarafından da kaldırılsın istenilmektedir. Zamanlama dikkat çekicidir. Ağustos'tan itibaren ilköğretim okullarına giden resmi yazılardan adım adım bu dersin kaldırılacağına doğru işaretler vardı. Önce bazı derslerin tanımı özel bilgi, beceri ve yetenek isteyen dersler haline getirildi. Bu tanım söz konusu dersleri seçmeli hale getirmenin ilk adımıydı. İlköğretim okullarının dört ve beşinci sınıflarında okutulan özel bilgi, beceri ve yetenek isteyen beden eğitimi, resim iş, müzik, din kültürü ve ahlak bilgisi, yabancı dil, iş eğitimi ve bilgisayar derslerinin branş öğretmenlerince okutulması. Uygulamanın sonuçlarına göre yaygınlaştırılması planlandığından uygulamayla ilgili olarak birinci ve ikinci dönem sonunda hazırlanacak raporun İlköğretim Genel Müdürlüğü'ne gönderilmesi.
Bu yazıdan beş ay sonra, Tebliğler Dergisi, Şubat iki bin beş, eğitsel kollar kaldırıldı, bunun yerine kulüp faaliyetlerine ve sivil toplum örgütlerinin faaliyetlerine katılma getirildi. Yukarıdaki tanımda yer alan özel bilgi, beceri ve yetenek isteyen ders ifadesi hedefini bulmuştu. İsteyen varsa gider parasını verir, bu dersi bireysel olarak alır. Bu sırada resim, müzik ve beden eğitimi öğretmenlerinin kol faaliyetleri resmen kaldırılmış oluyordu. Aynı tanıma sığdırılan din kültürü dersi için nasıl bir yol izleneceği merak konusuydu. Seçmeli dersler arasına yeni katılan halk kültürü kültürel değerler dersi bu noktada dikkatleri üstüne çekiyordu. Yine seçmeli, yine isteğe bağlı ama bu sefer istediği etnik veya dinsel grubun kültürünü almak bu yolla mümkün olacaktı. Çok demokratik görünüyordu, ancak dört sınıftaki çocuğu ayrıştırmak mı yoksa kaynaştırmak mı gerektiği hiç konuşulmuyordu. Çocuğun çocuk olduğu göz ardı ediliyor ve çocuk bireydir deniyordu. Bu sırada bir başka belgede yer alan insan biyolojik, psikolojik, sosyal, kültürel ve duygusal varlıktır tanımı akla geliyor. İnsan tanımına kültürel ve duygusal varlıktır gibi bugüne kadar olmayan iki tanım daha ekleniyordu. Bu tanımın derse yansıtılması nasıl gerçekleşecekti? İşte bu noktada halk kültürü kültürel değerler dersinin açılımı karşımıza çıkmaktadır. Her çocuk ait olduğu etnik veya dinsel grubun kültürünü veya duygusal nedenlerle ilgi duyduğu başka bir kültürü, yabancı mezhep, tarikat, vesaire öğrenmek isteyebilecektir. Dikkat edilmesi gereken nokta, çocuğun kültürel seçim yapmak zorunda kaldığı yaşın dokuz olduğudur. Sorulması gereken birçok soru vardır. Bu derste yabancı ülkelerdeki din dersleri de isteğe bağlı olarak seçilebilecek mi? Bu dersler uzman öğretmenlerince verilir ifadesine bağlı olarak ülkemizde misyonerlik yapmakta olan papazlar okullarımızda ders verir hale gelecek mi? Din kültürü dersini gerçekte kim kaldırıyor? Toplumumuzda farklılıkları derinleştirmek kimin işine gelir? iki bin beş iki bin altı ders yılı başında dağıtılan ilköğretim okullarının ders çizelgesinde yer alan seçmeli dersler içerisinde halk kültürü adıyla bir ders yer aldı. Yukarıda sözü edilen program üzerinde ufak tefek oynamalar yapıldı, kamuoyunda gösterilen tepkilerin yumuşatılmaya çalışıldığı anlaşılmaktadır. Yeni ders çizelgesinin ekinde seçmeli derslerin gelecek yıldan itibaren yürürlüğe gireceği ek madde olarak yer aldı. Bazı siyasi liderlerin basında yer alan ilahiyat fakültelerinin kaldırılacağı, ilahiyat hatip meslek liselerinin kurulacağı yolundaki açıklamalardan anlaşılacağı gibi, din bilgini yetiştirmenin de önü kesilmek istenmektedir. Mevlid okuyucu, cenaze levazımatçısı, mezarlık hizmetleri, Kur'an okuyucu gibi iş kollarına ayrılan meslek lisesinden mezun olanlar kendi işlerini yapıp kendi sigortasını yatırıp devlete yük olmayacaklar. Yani, piyasaya göre eğitim modeli dini bütün insan da istemiyor.
Bu sürecin bir diğer boyutu da ben daha iyi cenaze yıkarım, ben daha iyi mevlid okurum gibi piyasada yarışan din işçileri dönemini başlatmak olacaktır. Bu yolla din hizmetlerinde birlik bitecek, bu hizmet kolunda çalışanların dayanışması da kalmayacaktır.